Arkadaşlar günde iki kez video çekeceğim. Çünkü neden? İlk bu oyunu oynuyoruz. Yani aslında bir kez çekeceğim. Yok iki oyun. Bunu bitirdiğimizden sonra diğer yüklenen oyunu oynayacağız. Daha yeni yüklendi. Ama çok eğlenceli. İlk başta hangi bayrak olduğunu seçiyorsunuz. Ben Türkiye'yim. O yüzden Türkiye'yi seçeceğim. Türkiye olanlar Türkiye'yi seçsin. Burada kalmıştık. Şimdi kaç tane odun ve tuğla istiyordu? Sekiz tane galiba tuğla istiyor. Tamam, bayağı yaptık. Sekiz tane daha fazla oldu yani. Burada çalışanlarım da var. Bunları da verelim. on yedi oluyor. Yeter oldu. Zaten on yediymiş. Oyun kasabiliyor. Bir de fazla oyun yüklediğim için az video çekebilirim yani. Az dakika olabilir yani. Şimdi nereye ada yapıyor? Şu ağaçları kırıyor. O da elli para istiyor. Bayağı istiyor. Sekiz mi? Buraya mı yapacağız? İkinci adamıza gidiyoruz. İkinci odada mı var? Varmış. Yuh. Oğlum her şeyim gitti. What? Bu ne be? Ama en azından paralarım duruyor. Oğlum taşlarım gitmiş, odunlarım gitmiş, neylerim gitmiş. Abi ben taşı nereden bulacağım? Taş diğer taraf. İki tane mi koydunuz? Yeter mi bilmiyorum. Yetmez ya. Yetmedi arkadaşlar. Ben birazcık odun getireceğim falan filan işte onları getireceğim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bayağı şeyler alıp geldim. Ama şu tuğla az oldu ya. Yani tahtalar yeter. Ama tuğla çok yetmez. Şimdi Şöyle yapalım arkadaşlar. Ya buraya iki tane taş koymaları çok saçma. Ben kendime taş çıkar. Taşım iki tane. Burada kendi kendine mi çıktı? Aha. Altın çıktı. Değil. Buradan da çıktı. Zaten oyunda her şeyi ben yapıyorum. Ve buradan da geri dönebiliriz. Ya o da aslında bitmedi ama bu oda da bitmedi. Arkadaşlar ben şuradan taş çıkarsam. E burada kendi kendine mi taş çıktı? Anne sessiz ol. Sus. Oh. Abi az altınımız kaldı. Ya.
Thank you.
Gummy bear, is gummy bear.
Azat is
Gummy, gummy, gummy bear. Gummy gummy, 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 gummy bear. Gummy, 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 gummy bear. Gummy, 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 gummy bear. Gummy bear.
Thank you.
Mm, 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 R, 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 O, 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 A, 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 O, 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 A, O, A, O, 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 A, O, A, O, A, O, O, A, O, A, O, A, O, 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 O. Hiç tuğla yapamadım. O para yapmak için de hepsini vermek zorundaydım. Oh, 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 hey. Tap, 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 right. Azıcık bir azıcık vereyim dedim. Hepsi bitti. Çok saçma. Tap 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 tap. Çok az şunlardan vereyim. Sonra da onları harcamayayım bari biraz. Da bunlar değil. Tap, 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 tap. Tap, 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 tap. Arkadaşlar video burada bitiyor. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepsini herkese.